Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu tokayı nasıl yaptım onu anlatmak istiyorum. Bu tokayı kullanmadığımız bir lastik, çorap lastiğinden yaptım arkadaşlar. Ve çok kolay bir örnek oldu. Hadi hemen başlıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın elimde kullanmadığım şu şekilde bir çorabım vardı ve ben bu çorabımı şöyle kesiyorum. Hemencecik. Bu arada makasımı bulamadım arkadaşlar. Bu makasla idare edeceğim. Bakın böyle bir lastiğini çıkarttık. Şimdi hemen şu şekilde başlıyoruz. Evet. Şu şekilde devam ediyoruz. Şurayı ben biraz daha böyle incelteceğim. İstediğiniz şekilde inceltip kesebilirsiniz. Zaten bu şekilde lastiğini kullanacağız arkadaşlar. Çok da kalın olsun istemiyorum ki. Şöyle hemen keseyim. Tamam. Şimdi kestim. İpimi alıyorum. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Hatta şurayı da biraz incelteyim. Kalın oldu burası. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şurayı şöyle alalım. Şimdi başlıyoruz. Lastiğimizi aldık. Elimizde bir ipimiz ve bir tığımız var. Tığımızı ipinize göre ayarlayın arkadaşlar. Ben şu şekilde yapıyorum ve şöyle hemen başlıyorum. Bir dakika. Şuradan alıyorum ve hemen ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Bakın bu sırayı böyle ikili trabzan yaparak dolduracağım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. Lastiğimizin etrafını örüyoruz. İsterseniz siz sık iğne de yapabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Bu lastiğimizi böyle şu şekilde öreceğiz. Evet. 1 2 1 2 1 2. Bu şekilde bu sırayı böyle bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde ördük. Şimdi şurayı da yapalım hemen.
Bakın arkadaşlar, burayı da ördük. Şuradan birleştiriyoruz. Şu başlangıç ipimizdi. Şunu aşağıya alıyorum ben arka tarafa. Şimdi buraya geliyorum. İstediğiniz modeli koyabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben tekrardan şöyle 1, 2, 3, ikili trabzan çekiyorum. 1, 2 şekilde batıyorum. 1, 2, zincir çektim. 1, 2 tane trabzan yapıyorum. Şöyle batıyorum arkadaşlar. Bakın ben şu şekilde bir model koyacağım. Çok kolay bir model. 1, 2 zincir çekiyorum. Yana geliyorum. 1, 2, üçlü trabzan yaptım. Tekrar 2 tane ikinci trabzanda yaptıktan sonra 2 zincir çekip şöyle batıyorum. Bakın arkadaşlar bu şekilde 1, 2 zincir çektim. 1, 2, 3 trabzan. 2 tane üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sonra 1, 2 zincir çektim. Şuraya battım. Sonra tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum. 1, 2, 1, 2, 2 tane üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve şuraya battım arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar yapıyoruz. 2 zincir çektik. 1, ikinci ilk trabzanı yaptık. Üçlü ikinci trabzanda yapıyoruz. Yine tekrar 2 zincir çekip şu şekilde banıyoruz arkadaşlar. Şimdi 1, 2 zincir çektim. İlk trabzanı yaptım. İkinci trabzanı da yaptım. 2 zincir çektim. Tekrar battım arkadaşlar. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın. Son bölüme geldik. Şöyle zincir çekiyoruz. 1, 2. Tekrar 2 zincir çekiyoruz. 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2 zincir çekip burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Şu arkayı bir şöyle tamamlayalım. İplerimizi bir düzeltelim. Ben şunları şuradan bir keseyim.
Bakın arkadaşlar, size çok güzel bir saç tokası yaptım. Elinizde kullanmadığınız çoraplarınızdan ve artan ipleriniz var ise bu şekilde yapabilirsiniz. Ben koton bir ipten yaptım ki saçlarınıza takılmasın ve saçlarınızdan kayıp gitsin arkadaşlar. Ayrıca bu şu kumaşın, yani şu lastiğin renginde yaparsanız daha iyi olur. Ben birazcık böyle acele yaptım. Hani çok fazla önemsemedim. Buraları kapatmadım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Bu videomda bu lastik tokayı anlatmaya çalıştım sizlere. Eğer benden istemiş olduğunuz başka modeller var ise, başka örnekler var ise lütfen yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.